Sevgili dostlar merhaba. Ee, umarım keyfinizin daim olduğu bir akşam yaşıyorsunuzdur. Ee, bir sorunlar, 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 sorunlar yaşadıktan sonra, yani memleket bu kadar sorun yaşarken tabii ki bizim yaşamamamız ayıp olurdu. Bu anlamda da e, artık ne derler ona, e, biz de işte bir takım teknik sorunlar yaşayarak bugüne kadar geldik bakalım. Neydi onlar? Ee, öncelikle işte geçtiğimiz e, Perşembe akşamı sevgili Mercan Erzincan'la yeni yaptığı dörtlü albüm hakkında konuşup türkü dinleyecektik. Fakat işte benim bu e, kullandığım yayın sistemindeki bağlantı hataları nedeniyle onu yapamadık. Hemen e, yarın öbür gün çözemeyeceğimiz için de bugünkü Sıddık Doğan bağlantılarını öncelikle e, iptal ettik. Efendime söyleyeyim, ne zaman ya iptal et derken tabii ki yapacağız. O tarihleri de bildirmek istiyorum. E, öncelikle e, yine bugün bir takım yayınlar gidiyor geliyor, bakalım hayırlısı diyeceğiz. Çünkü şey ne olduğunu da bilemiyorsunuz gerçekten. Mükemmel akış diyor ama bazen yayını göremiyorsunuz gibi işler oluyor. Ee, bu da ne diyelim <laughs> Ulu YouTube'un e, uygulamalarından. Öncelikle e, salı akşamı bu aksaklığı düzelteceğimiz umarak salı akşamı yirmi birde e, ne yapıyor? on iki Ocak değil mi? Salı akşamı Mercan Erzincan'la, sevgili Mercan Erzincan'la olan e, bağlantımızı yapacağız. E, ondan sonra haftaya bugün e, dokuz on altı Temmuz, ne, Temmuz ne? on altı Ocak e, saat yine yirmi birde e, sevgili Sıddık Doğan'la bağlanıp türküler dinleyeceğiz, hasbihal edeceğiz ve de e, önümüzdeki pazartesi saat yirmi biri gösterdiğinde Anadolu Müzik Kültürleri Derneği ile ilgili e, şeyimizi yapacağız. Bağlantımızı ve konuşmamızı yapacağız. Onu da ben çok önemsiyorum. E, o anlamda e, bunları şimdi ben bir de size e, göstermek istiyorum aslında. E, bakalım eğer YouTube bunları telif gerekçesiyle bir yerlerde kesmezse şu tanıtım bantlarımızı öncelikle burada bir dinleyelim istiyorum.
Anadolu müzik kültürüne yaptığı sessiz sedasız katkılarıyla tanıdığımız Anadolu Müzik Kültürleri Derneği, salgın koşullarında Anadolu'nun müzik üreticileri ve müzik emekçileri için de elini taşın altına koyuyor. Derneğin bu anlamlı ve yarınlar için son derece değerli çalışmalarını Dernek Başkanı Profesör Doktor Cenk Güray, Dernek Genel Sekreteri Araştırmacı Mahmut Ölmez ve Yönetim Kurulu Üyesi Öğretim Görevlisi Mehmet Arslanboğa'yla konuşacağız. Anadolu müzik kültürüne yaptığı sessiz sedasız katkılarıyla tanıdığımız Anadolu Müzik Kültürleri Derneği, salgın koşullarında Anadolu'nun müzik üreticileri ve
Evet sevgili dostlar, öncelikle e, baştan gireceğimiz şey en sonda girdi. Bu da dediğim gibi şu anda elimizde olmayan bir e, konu. E, öncelikle dediğim gibi ilk yayınımız, bundan sonraki ilk yayınımız e, on iki Ocak akşamı, on iki Ocak akşamı e, sevgili Mer ara ara tekrar tekrar göstermeye çalışacağım hat içinde de sizlere. Şimdi e, sonuç olarak e, bugün huzurlarınızda yine türküler söyleyelim de şu türkü bağlarımız kopmasın anlamında yaptığımız çabalara e, dikkat çekmek amacıyla. Doğan Taş, e, hayırlı akşamlar, saygılar, sevgiler Almanya'dan demiş. Bizden daha çok sevgiler, teşekkür ediyoruz. E, bir Gaziantep türküsüyle bugün başlamak istedim ben. E, hepimizin bildiği ve çok da sevdiği, belki çok bilinenlerle başlayıp gidince biraz daha fazla izleniyoruz gibi geliyor bana.
Ee, bu arada hemen ona geçmeden e, yine yeterince video alamıyorum diyor ama yani gerçekten e, internet gayet iyi görünüyor. Oysa ki ama patron YouTube, yapacak hiçbir şey yok ona yani. E, o ne derse olacak. Birazdan eğer yayın kesilirse sevgili dostlar, mesela şeydir. E, bir de yayının daha hızlı olduğunu söylüyor. Yani ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz böylece. Biz e, kayıt da yapıyorum eğer herhangi bir sorun yaşanırsa tekrar dönmek üzere. Bizim buradan e, işimiz iyi görünüyor benim ama açık açık onu ifade edeyim.
Bahçalarda mor meni, verem ettin sen beni. Bahçalarda mor meni, verem ettin sen beni. Nasıl verem olmuyor seni? Ben sana yandım gelin, yanalı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Ben sana yandım beni gelin. Bahçalarda meleme, yar göğsün düğmeleme. Bahçalarda meleme, yar göğsün düğmeleme.
Ölürsem kanlım sensin, gözlerin sürmeleme, gözlerin sürmeleme. Ben sana yandım gelin, yanalı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Ben sana yandım gelin, yanalı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin.
Ben bir yandan türkü söylemeye çalışırken bir yandan da böyle e, karşımdaki şeyle uğraşmaya çalışıyorum. Bazı şeyleri eksilteyim dedim bari. İşte şu videoları sevmiyor genellikle. Bundan sonra daha iyi gideceğini düşünüyorum. Yani hem veri yok hem de yayın mükemmel nasıl yazıyor ben de bunu bir türlü anlamış değilim. Açık ve saçık. Sizin bir fikriniz varsa lütfen söyleyin. Ne dersiniz? Ee, yeterince video alamıyor diyor. Bit hızından biraz daha yüksek diyor. Hmm. Ee, biraz hızımızı düşürecek, düşürecekmişiz. Vay canınasını. Biraz düşürmeye çalışalım bakalım. Nasıl düşüreceğiz onu birlikte yapacağız şimdi. Efendim. Aslında e, her şey iyi bence ama İlker Şeker merhaba demiş. Merhaba sevgili İlker. Ee, bütün her şeyimiz iyi görünüyor sevgili YouTube ya. Senin yazın kışa benzer müjde yazar demiş o. Önce şu dertlerimizi bir çözersek. Şükür ya Rabbi diyeceğiz öncelikle. Evet. Ee, İlker yalnız o kadar meze ve yemek yaparsan yavrucuğum ve iki gün sporunu aksatırsan neler olacağını sen de biliyorsun değil mi? Bir de onu yapıp yapıp orta olarak koymanın da bir esprisi var mı çocuğum? Sonuç olarak sen e, pis bir adamsın. Ses ve görüntü gayet iyi diyor. Vallahi süper. Bence de iyi olması gerekiyor. Bundan sonra daha da iyi olacağını düşünüyorum. Ee, şimdi bakalım şu hazırladıklarımızdan ne söyleyelim. Beni görüp yüzün öte döndürme demiştik. Onu bir ben söylemek istiyorum izninizle. Epeydir aklımdaydı.
Tabii önce ne yapıyoruz? Sözleri buluyoruz. Ezbere de söyleyebilirim ama bir de unuturum unuturum. Malum artık bunadık.
Beni görüp yüzün öte dönderme. Beni görüp yüzün öte dönderme. Yine benim gönlüm yar yar sendedir sende, sendedir sende. Yıkıp hilal kaşında yavrum yere indirme. Yine senin aşkın candadır canda. Şerbet senin dudağında dilinde, şerbet senin dudağında dilinde. Arzumanım kaldı da yar yar ince belinde, ince belinde. Sen bir güzelsin ki yar yar Türkmen elinde. Günah sende değil yavrum, bendedir bende.
Sensiz çıkıp şu yaylayı yaylamam. Sensiz çıkıp şu yaylayı yaylamam. Sırrını açıp ya ellere söylemem. Vallahi söylemem. Çok günah işledim yar yar, inkar eylemem. Günah sende değil yavrum, bendedir bende. Çok günah işledim de yar yar, inkar eylemem. Günah sende değil yavrum, bendedir bende.
Eyvallah, bunu da kazası belası atlattık. Evet, yayın dediğim gibi e, bir dahaki yayınlara şimdi yapmıyorum da biraz daha şey yapın diyor. E, daha düşük düzeyli gönderin yayın diyor. Çok kaliteli gönderdiğimiz için yani yanlış anlaşılmasın. Peki öyle yaparız sahibi. Sevgili Yücel Özat'a merhaba. Merhaba. Atölyede misin? Değilsindir, evdedir, yasak. İlker Şeker yenilir içilir. Yenilir içilir de yavrum bir yere kadar. Cengiz İpek sil baştan ama Cengiz burada. Şurada da <laughs> sil baştan pek olacak gibi değil. Onu artık şeyde kısmet olur tekrar e, yasaklar biter de e, herhangi bir şeye yakalanmadan hastalığa, ölüme e, çıkarsak sahneye, orada sahnede olacak işler onlar. Şimdi daha çok türkü söyleyelim bence. Var olasın ve e, sevgili Nezih iyi yayınlar. Kutluyorum tekrar doğum gününde iki gün önce. E, bunlardan bir tanesi de sen olsun sevgili Nezih. Bir tane şey aklıma geldi. Ee, takılıp duruyordu. Günlerdir yine hep. Onu da bir belki on beş yıldır yirmi yıldır okumuyorum da dersem yalan olmaz.
Sözlerini bulursak, evet tabii. Bu şeyin e, tanırsınız, ismini de duymuşsunuz mutlaka vardır. E, Hilmi Şahballı Ozan. Yani dünya görüşü olarak asla ve asla yayına gelemeyecek insanız ama bu türküsünü son derece e, severdim o yıllarda. Şimdi hazır bu türkü söylerken birkaç bilinmeyenden de bahsedelim istedim açıkçası. Bakalım siz de beğenecek misiniz?
Kızılırmak, yeşil ırmak, Kızılırmak, yeşil ırmak. Ben neredeyim, sen neredesin? Eriyorum yumak yumak. Sen neredesin, ben neredeyim? Eriyorum yumak yumak. Sen neredesin, ben neredeyim? Gedizin ırmağı var ya, Gedizin ırmağı var ya, Aras kar selinde furya. Ayağa kalkan Sakarya, Sen neredesin, ben neredeyim? Ayağa kalkan Sakarya, sen neredesin, ben neredeyim? Harabe yıkık duvarlar, harabe yıkık duvarlar, Şahballı'yı onlar anlar. Aksu'da pullu balıklar, sen neredesin, ben neredeyim? Aksu'da pullu balıklar, sen neredesin, ben neredeyim?
Eyvallah. Nasıl buldunuz? Dediğim gibi yani e, hasretin, memleketi sevmenin pek şeyi tarafı olmaması gerekiyor zaten. Bu da e, tıpkı şey gibi e, Musa Eroğlu abimizin e, çok türkülerini Mihriban'ın sözleri dahil beslediği Usta Ozan gibi. O da e, kesinlikle e, hiçbir zaman bir araya gelemeyeceğimiz politik görüşler olan bir ustaydı ama herhalde e, o güzel sevda e, lafları öbürler öbür tarafından çok daha önemsenmesi gereken şeyler diye düşünüyorum. Ve herkes durdu. Kimse bir şey yazmıyor. Kimse bir şey görmüyor mu acaba ya? Yayın var var değil mi? Evet, bu da bu günlerde internet kullanımı çok arttığı için hane <laughs> başına düşen internet oranı da gittikçe bölünüyor, bölünüyor. Ee, elimizden gelen bir şey yok. Ee, bakalım şimdi ne var sırada. Şu senin yazını da bir söyleyelim.
Ondan sonra biraz hasbihal ederiz. Şeyi bırakırız. Açık nefesleniriz. Nezih altmış beş olmuşsun artık, sokağa çıkma yasağı var, yandın. Ne olacak şimdi? Ehliyetimi de aldım bu arada. <laughs>
Senin yazın kışa benzer, bir sevdalı başa benzer. Senin yazın kışa benzer, bir sevdalı başa benzer. Çok içmiş serhoşa benzer, duman eksilmeyen dağlar. Çok içmiş serhoşa benzer, duman eksiltmeyen dağlar. Oy dağlar, ulu dağlar, yarın yolunu bağlar. Yol verin yare gidem, hasret bitiren dağlar. Yol verin yarim gele, hasret bitiren bağlar.
Eksilmez başından duman, zalim felek vermez aman. Eksilmez başından duman, zalim felek vermez aman. Azdı yaralarım yaman, yarimden ayıran dağlar. Azdı yaralarım yaman, yarimden ayıran dağlar. Oy dağlar, ulu dağlar, yarın yolunu bağlar. Yol verin yarim gele, hasret bitiren dağlar. Yol verin yarim gele, hasret bitiren dağlar. Oy dağlar, ulu dağlar.